Türkiye, dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülkeden biridir. Ayrıca envanterde bulunan birçok deniz aracımız günün şartlarına uygun olarak son teknolojiler eklenerek modernize edildi. İnşa edilen ve modernize edilen deniz araçlarımızın silah, radar, muhabere ve elektronik sistemleri yerli ve milli ürünlerle donatıldı. Milli füzemiz Atmaca'yı da gemilerimize entegre ederek platform üretimi yanında kritik silah ve sensörlerin yerlileştirilmesinde de önemli aşama kaydettik. Tüm bu projelerin tamamlanması ile donanmamız dosta güven ve düşmana korku salan duruşunu daha da güçlendirmiştir. Bu yıl ise Anadolu'nun ardından envantere girecek en büyük ikinci gemimiz olan Denizde İkmal Muharebe Destek Gemisi projemize hız verdik. Bugün iki adet acil müdahale ve dalış eğitim botu, iki adet yeni S A T botu ve sekiz adet süratli devriye botunu deniz kuvvetlerine kazandırıyoruz. Botlarımızın çoğunu inşası ve donanımı biter bitmez hemen sahaya gönderdik. Gerçekten tasarımlarıyla ve tüm denizdeki kabiliyetleriyle bizim iftihar vesilesi olacak olan bu ürünlerimiz bundan sonrası için sadece ülkemizde değil, yurt dışından da ciddi talepleri alacaktır.